Sevgili seyircilerimiz, Gece Gündüz'de bugün çok değerli bir ismi ağırlıyoruz. Sevgili Işıl Yücesoy bizimle birlikte. Işıl ablamızla biz bir Çağan Irmak filmi olan Unutursam Fısılda dolayısıyla bir araya geldik. Ardından yine Çağan Irmak müziklerinden oluşan özel bir konserde birlikteydik. Ve şimdi de yine çok hoş bir vesileyle Zamansız adını verdiği ve özel bir albüm olduğuna inandığımız bu çalışma dolayısıyla bir araya geliyoruz. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Ne kadar mutlu ettiniz.
Canım sağ ol.
Hem dinleyici olarak yıllar sonra yeniden sesinizi, yorumunuzu dinlemek çok kıymetli. Hem de herhalde sizin açınızdan da en son bin dokuz yüz yetmiş dokuzda stüdyoya girmişsiniz.
Milattan önce.
<laughs> Bu kadar yıl sonra yeniden stüdyoya girmek, bugünün koşullarında kayıt yapmak, bütün bunlar başka heyecan muhakkak. O yüzden öyle sorayım. Nasılsınız? Nasıl geçti bütün bu albümün kayıt hazırlanma aşaması?
Nasıl geçti habersiz derler ya.
Ya.
<laughs> Hani öyle bir şarkı var. Hayatımın en mutlu günlerini yaşadım gerçekten. O kadar özlemişim ki şarkı söylemeyi. Ee, ilk çağının e, gecesinde başladı bir provada. Ee, böyle tozlu bir piyano, tozlu bir kontrbas. Yani o bir kısa film gibiydi. O böyle hayalimde hiçbir zaman gitmeyecek. Onları okşadım, öptüm, kokularını özlemişim. Evet, ben bu işi çok özlemişim.
Çok da belliydi. Sahnede o akşam İş Sanat'taki o özel konserde sizi izlerken ne kadar büyük bir heyecan duyduğunuzu ve o heyecanın bütün seyirciye geçtiğini, seyircinin de sizin söylediğiniz anlarda nasıl bir araya geldiğini ben gözlerimle gördüm.
Ay,
Ve hissediyorum ki e, o albümün düşüncesi, bilmiyorum sevgili Hakan Eren'e e, onu sormadım, o zaman aklında mıydı? Belki de o konserde bir motivasyon oldu, ne dersiniz?
vallahi onu bilemiyorum ama iyi ki motive olmuş. <laughs>
<laughs> Şimdi biraz Hakan Eren'den söz edeceğim çünkü e, sizin de çok yakın olduğunuzu biliyorum Hakan'la ve e, şöyle de söylemişsiniz, bizim dönemin sanatçılarına nüfus kağıtlarını yıllar sonra yeniden kazandıran adam demişsiniz.
Evet, evet,
Zaten oğlunuz gibi Hakan sizin.
evet.
İkna etmesi böyle bir albüm için çok da zor olmadı anladığım kadarıyla.
Ya zaman zaman hep bir araya geldiğimiz zaman hani özlemlerden söz edilir ya, ya da düş, düşlerden söz edilir.
Hmm, hmm.
Ee, hep Hakan'la, ya Hakan ben bir konser vermeden ölürsem çok üzüleceğim falan gibi böyle laflarımız vardı.
Ya.
Ee, benim müzikten kopmadığımı biliyor Hakan. Çeşitli besteler yaptığımı biliyor, müzik müziği çok iyi dinlediğim. Çünkü ruhum müzik benim zaten. Ee, yaptığım işlerin hepsi birer müzik. Dizi de bir müzik, tiyatro da bir müzik.
Tabii, tabii.
Çünkü sözden hareket ediyor hepsi. Ee, onları biliyor. Ee, ya bir şey yapalım mı falan diyor. O enteresan bir tarafı vardır canım Hakan'ımın. Öyle biz konuşuruz. Bir bakarsın yirmi gün sonra abla bunu yapıyoruz der falan. Böyle bir enteresan tarafı vardır. Ee, Böyle bir teklifle geldiği zaman yani sevinçten boynuna böyle sarılacaktım. O kadar.
Zamanıymış o zaman.
Evet, her şeyin bir zamanı var.
Değil mi? Doğru zaman.
Mesela biraz evvel bir genç arkadaşım soruyor, niye daha evvel yapmadınız Işıl Hanım? Belki de zamanı bu zamandı.
Ama çok uzun bir ara. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan bu yana deyince belki de bu kuşak ve hani benim gibi tevellütü yetenler biliyordur ama sizi daha çok oyuncu olarak biliyordur.
otuz yedi yıl. Oh!
Öyle tahmin ediyorum. Şimdi genç kuşak için de sizin şarkı söylediğinizi, üstelik böyle e, yorumladığınızı dinlemek herhalde sürpriz olacak. Nasıl oldu da o kadar süre zarfında peki ayrı kalabildiniz? Gerçek anlamda ayrı kalmadınız ama ne albüm ne sahne. Biraz küskünlük gibi.
Ee, e, biraz öyle gibi.
Değil mi?
Küsmek de değil. Yani e, bir şeyin ben burada olmalı mıyım, olmamalı mıyımın kararını vermek lazım sevgili Gülay.
Hmm.
Yani ben burada benim işlevim ne? Ee, dediğim gibi bir sürü kat etti ülke. Çok çapraşık günlerden geldik. Ee, insanlar tuvaletteyken birdenbire blue jeanlerle gece kulübüne gelir hale geldiler.
Hmm.
Mekanlar farklı hale geldi. Ya da gece kulüplerinde inanılmaz bir, ne bileyim işte kimler vardı? Sevinç Hanımlar vardı, Şehrazatlar vardı, e, Ayten Alpmanlar vardı, Tanju Okanlar vardı. Onların yaptığı müzik vardı. E, nacizane ben vardım, Esin Avşar vardı. E, birdenbire o şeyler, e, güzel gelen çiçekler plastikler içerisinde plastik güllere dönüştü. Arkadan e tabii birdenbire yok gerçek plastik güller geliyor yani.
Sentetikleşti. <laughs> Ben daha mecazi anlamda da aldım bunu ama evet.
Sempati böyle bir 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 bir. <laughs> Ama öyle de ama gerçek anlamda geldi. Yani iş plastik hale gelmeye başladı.
Hmm. Yıllar sonra bu albüm geldi. Aslında şimdi albümden, şarkılardan bahsedeceğiz. Ben öyle e, derin derin sözlerini de dinleyerek dinledim şarkılarınızı. Burada e, Çağan Irmak'la olan bağınızın, dostluğunuzun da albüme yansıdığını hemen söyleyeyim. Buradan da Çağan'a bir selam gönderelim. Çünkü bizi gerçek anlamda yeniden buluşturan Çağan oldu sizle o an.
Evet, evet, evet.
Onu da söylemek lazım.
Beni halkla buluşturan da Çağan.
Evet, evet.
Ee, yani çok ortak paydamız var.
Çok.
<laughs>
Ve e, zamansız albüme adını veren şarkı Çağan Irmak'la düet şarkınız.
Evet.
Ee, biraz o kısmını anlatalım. Çağan'ın şarkı söylediğini artık biliyoruz. Pek de güzel söylediğini biliyoruz. Ama sizle bu şarkıyı muhakkak dinlemeli müzikseverler. Başka bir uyum yakalamışsınız. Ne dersiniz?
Evet. Çünkü sevgi var, inanç var.
Hmm.
Ee, birbirimizin ne beklediğimizi bilme var.
Çok ciddi projelerde beraber olduk.
Evet, evet.
E, artık kim nereye bakıyor çok iyi biliyoruz. Ve ben e, Çağan'a bu teklifi götürdüğüm zaman, e, Çağan benimle düet yapar mısın dediğim zaman uçtu Çağan. Şartsız, koşulsuz biz bir arada beraberiz. Hiç şartımız olmadı birbirimize. Mesela ben Unutursam Fısılda'yı senaryosunu okumadan gittim. Bana ina- inanın, çünkü bu karşılıklı güven meselesidir.
Ne güzel.
Ee, bir tek galiba çok akıllı davrandığımız bir şey oldu. Sen seç şarkıyı dedik.
Hmm.
Sen ne istiyorsun? Zamansızı seçti.
Ver günahları, gel al umutları. Hemen git, ne olur git, yeter anlattın. Sil rüyaları, yırt at anıları. Hemen git, ne olur git, bu son veda artık.
Bu da evet önceden bildiğimiz şarkılar ve sizin de sevdiğiniz, seçtiğiniz şarkılar ama yeni şarkılardan biri var ki Büyümedim. Ee, zaten klip şarkısı oldu.
Evet.
Şu anda e, ilk farkına vardığımız şarkı diyelim geniş bir kitle için. E, çok özel sözleri. Bu şarkıyla buluşmanız nasıl oldu, buna karar vermeniz?
Sevgili Hakan'cığım, e, abla bunu bir dinle dedi. Dinlediğim zaman öyle çok da sarmadı, itiraf edeyim ki bazı nedenlerden dolayı. Yazdım öyle diye.
Hmm.
Bir baktım biraz sonra tekrar bir e, haber geldi. Ablacığım sen şunu iyi dinle dedi. Şimdi Hakan bir şey diyorsa ikinci kez vardır orada bir şey.
Hmm.
Ben de ona çok alışığım. O da biliyorum yani. Dinlediğim zaman a, a, a oldum ve birden kendimi gördüm.
O sözler size anlatıyor. Evet.
Evet, birden kendimi gördüm. Fakat diyorum sevgili Gülay'cığım, yani ben de çok ağır depresyonlardan çıktım geldim. Bir anamı kaybettim, kardeşimi kaybettim.
O süreçte bir de üst üste denk geldi.
Kafamı, tabii tabii o süreç, hepsi o süreç.
Evet.
Benim ama hayatımda dikildiğim e, süreçler hep böyle süreçler.
Hmm.
Ben kemoterapiden çıktım, bir e, yirmi gün sonra Unutursam Fısılda'ya girdim. Eğer orada bırakırsa insanoğlu, bu da sizlere, gençlere tavsiye.
Evet.
O nokta, o bükülme, o çarpılma anında bırakırsanız Daha iflah etmezsiniz.
Mücadele etmek lazım.
İşte büyümedim. Büyümeyeceksiniz.
Ağlamak güzeldir. Benim Sezen Aksu'dan çok sevdiğim şarkılardan biri.
Evet.
Benim gibi milyonların çok sevdiği şarkılardan.
Ben, ben hastasıyımdır yani. O duayen bir kadın yani.
Evet ve ağlamak
Benim için Türkiye'nin de Edith Piaf'ıdır. Yani buradan onu çok e, özel olarak söylemek istiyorum.
çok doğru. Evet, onu her vesileyle söylüyoruz. İyi ki varsınız kraliçem. Ve Ağlamak Güzeldir'i sizin yorumunuzla dinlemek de bir başka güzel geldi. Var mıdır bu şarkıyı özelde albüme istemenizin bir sebebi?
Ağlamak güzeldir. Zaten benim hayatımın ivmesi.
Hı, peki öyle sorayım.
Evet, çünkü evet ağlamak güzeldir. Ben de şöyle yorumladım şarkıyı.
Yine önemli bir şarkı çünkü yine sizin gibi güçlü mücadeleci bir kadının e, sözlerini yazdı. Fikret Şeneş'in sözlerini yazdığı Dönüyorum Eski Sevgilime.
Ah benim canım.
E, Fikret Şeneş'le var mıydı böyle ortak zamanlarınız ya da bu şarkının sizin için?
Beni var eden Fikret Şeneş.
İşte o kısmını biraz anlatın istiyorum.
İlk plağımı şimdi albüm diyorlar yapan Fikret Şeneş.
Evet.
Beni ilk dinleyen Fikret Şeneş bir e, gece kulübünde. Aa bu beyaz Rus ayol ajan mıdır nedir diye bana haber gönderen.
Bak ben bu kadarını bilmiyordum.
Oo tabii. Bizim çok özel bir hayatımız oldu onunla. Çok e, ana kız, abla kardeş, ana kızdık. E, hayatımdaki her programıma gelmiştir.
Hı.
Çok kovuldum stüdyolardan. Sen git pazarda domates sat. Senden sanatçı mı olur? Doğru oku, doğru hisset. Hisset derdi, hisset. O çok önemli bir kadın. Ah şimdi yaşasaydı. Beğenir miydim beni bilmiyorum ablacığım ama beğen ne olur kızma bana diyeyim buradan.
Biliyordum belki de vuramazdın yüzüme. Dönüyorum ben artık o eski sevgilime. Eski.
Burada düetlerden bahsederken e, sadece Çağan'la değil, sevgili Yeşim Salkım'la bir düet var.
Tabii tabii.
E, Cenk Eren'le var.
Cenk'le var. Koşa koşa geldiler. İki sanatçıda da gözlemlediğim bir şey var. İlk önce ben okudum çünkü daha evvel stüdyoda.
Hı, hı, hı.
Benim yorumlarımı dinlediler ikisi de. Bu çok önemli bir şey biliyor musunuz?
Hı.
Bu ben varım dememek, biz varız demek. İşte onun için başarılı oluyor iş. Sanatçının karşıdakine el vermesi nasıl oluyor biliyor musunuz? Sevgili Erol Günaydın'a ait bir anı anlatacağım. Bu kalmalıdır diye düşünüyorum sevgili genç kuşakların e, beyninde. Ben ilk devlet tiyatrosuna imza atıp da girmeyeceğim. Böyle bir karar almadım. Karşılığında tiyatro yaptım. Dedim ki ben tiyatro yapıyorum. Efraim Kişon'un Tarla Kuşu'ydu, Juliet'ini koyduk. Gelsinler beni seyretsinler, kabul ederlerse ederler. Bir de böyle bir yiğit kadınım ben yani.
Her zaman.
<laughs> Yani biraz delice bir şey ama böyle.
Her zaman.
Erol abi çok büyük bir bulvar oyuncusu. Benim amacım devlet tiyatrosuna girmek. Türk tamamen ayrı.
Hı.
Tarz tamamen ayrı. Tiyatro deyip geçmeyiniz. Hepsi birbirinden ayrı şeyler biliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çektim kenara, dedim ki Erol abi bana destek ol. Ne istiyorsun benden dedi. Devlet, devlet tiyatrosu türünü kullan dedi.
Hı.
Hadi git şekerim dedi bana. Bitti. O kadar oyun oynadık. Bir gün bulvar tiyatrosunu getirmedi o adam. Ve beni elinle aldı, devlet tiyatrosuna koydu. Ben bunu unuturum. İşte sanatçı desteği bu.
Bu albüm e, sahneyi de beraberinde getirecek mi? O coşkuyu, o benim görüp şimdi anlatmaya çalıştığım coşkuyu bütün müzikseverler yaşasın.
Ben eğer seyircilerle, beni sevenlerle, beni sevmeyip de sevmeye hazırlananlarla, beni hiç tanımayıp da aa bu da varmış diyeceklerle göz göze ve gönül geriye gelmek istiyorum. Buradan da Hakan'dan başka bir şey isme, istemediğimi söylüyorum. İki proje halinde de çıkacağım.
Evet, biz o zaman biz konser istiyoruz.
Hiçbir şey yapmasam tek başına çıkacağım ve söyleyeceğim.
Yok, biz hep beraber oluruz zaten.
Sokaklarda söyleyeceğim.
<laughs> Mümkün değil. Yine biz beraber oluruz. Siz bize umut oluyorsunuz işte. Böyle e, bir enerji ve hepimiz bu enerjiye ihtiyaç duyuyoruz.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi?
Daha yapacak çok işimiz var Işıl abla.
Var. Herkesin, özellikle kamera önünde olanların, özellikle rol model olanların işte şimdi misyonu başladı Türkiye'de. Hmm. Lütfen. Lütfen herkes dikilsin, ayağa kalksın. Hangi görüşe sahip olurlarsa olsunlar. Bizim görevlerimiz var bu halka. Hep almak olmaz. Şimdi verme zamanı.
İyiden, güzelden yana olacağız.
Evet, iyiden, güzelden yana iyi şeyler söyle.
Değil mi? Güzelden yana olacağız, çalışacağız, üreteceğiz.
Ha, yani şöyle bir, bir silkeleneceğiz bakalım.
Evet. Emeğin de kıymetini bileceğiz. Çok teşekkür ederim. Bu arada e, o kadar zariftir ki sevgili Işıl ablam.
Bize Gece Gündüz ekibine bir de özel e, çiçekle gelmiş. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Senin şu andaki rengine ne kadar uydu biliyor musun?
Bizim için de çok değerli. Çok, çok.
Aa, iyi ki bu rengi seçmişim.
Ben de Işıl Yücesoy'dan bir çiçek aldım.
Yavrum,
Çok mutluyum, çok teşekkür ederim.
size çok az şeyler bunlar. O kadar emek veren insanlarsınız ki.
Hep birlikte karşılıklı.
Hepinizin tek tek elini öpüyorum. Olur mu öyle şey?
Biz öpüyoruz sizin o kıymetli ellerinizden ve iyi ki varsınız.
<laughs> Benim. İyi ki siz de varsınız.
Yeniden buluşmak üzere. Sağ olunuz katıldığınız için.
İyi ki siz de varsınız. Beni seyirciyle göz göze, yürek yüreğe getiriyorsunuz. Çok şey borçluyum hepinize.
Sağ olun, sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.